Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Power Training Simülatör oynuyoruz. Bir videoda sizlerle birlikte biraz adam öldüreceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi aşağıya iniyoruz ya. Şöyle hızlı hızlı. Allah. Kaç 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 kaç. Yani şimdi en sevdiğim hareketi yapacağım sizlere. Ya ama ilk önce bayağı bir yükseğe çıkmamız lazım. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Bayağı bayağı çıkıyoruz. Çıktıktan sonra en sevdiğim hareketi göreceksiniz. Uyu uyu uyu. Tamam. Bum. Çabasın. Evet, en sevdiğim hareketi bu. Yani. Bu. Şimdi alev top almayı da çok severim böyle. Çünkü en sevdiğim harekettir bu. Gördüğünüz gibi pislik gücün ne kasmak için zıplayamıyoruz. Herkes biliyor bunu zaten. Evet, şimdi şuraya sev sonunda biraz adam var mı diye bakalım. Adam yiyor. Yok, zaten beklemiyordum onu. %100 olmadı. Şimdi biraz şeye bakalım. Yani buraya bakalım. Burası da Seaport. Allah, geriye gitti. Allah. Adam da alev topu atıyor, ben de alev topu atıyorum. Neden acaba? Çok saçma. Şöyle şimdi şuraya gelelim. Zıplayalım. Bir tane daha zıplayalım. Gel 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 gel. Gel abicim, gel gel gel. Güzel. Bum bum. Ama görünmezliğimizi açalım. Görünmezliği açtık. Aa, selam abi. Abi neden ben olamıyorum? Demedi. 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 Öldüm, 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 bir adam beni öldürdü. Neden abi ben öldürüyorum? Şimdi bakın ağırlıklarda yani kaç ağırlığa zıplayamıyoruz. Bir sonra adım. Yani bir zaman zıplayamıyorum. Bunu öğrendik. Tamam şimdi. Allah, FPS modunu açıklamam. 100 LB 100 L 100 LB taktık. Ama bunu zıplayabiliyoruz. Güzel. 32 32 can veriyor <clears throat> bize. Şimdi de Allah Allah, FPS modundayım. Böyle de koşabiliyorum. Çok hızlı koşuyorum hem de. O kadar hızlı ki yani inanamazsınız. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte <clears throat> Azrail Book var. Onu göstereceğim. Bu book sizin hayatınızı kurtarabilir yani. Şimdi ilk önce Azrail'in yanına gitmeniz lazım. O yüzden uçuyorsunuz. Wink, wink.
Hemen şöyle tıkladık. Ama bunu tıklamamız gerekiyor. Hemen şuraya bastık. Şöyle çıkartalım bunu. Çünkü çok yavaş şey oluyor. Yürüyoruz. Evet, şimdi bakın çok hızlı. Evet, şimdi Azrail tarafına gidiyorsunuz abiciğim. Abi Azrail nerede? Ama ilk önce safe zone'a gelmeniz lazım. Bunu belirteyim. Safe zone'a gelmezseniz bunu yapamazsınız. Yapamazsınız çünkü Azrail safe zone'un yanında. Geldiniz mi abicim? Geldiniz mi Azrail'e? Şimdi sizlerle birlikte böyle konuları deneyelim. Şimdi hep ondan çıktınız. 100 ton deneyin. Bakın zıplayamıyorsunuz. 100 tonlu denedik, zıplayamadık. Şimdi bakın şimdi Azrail'in tam ay Ghost Rider'ın tam yanına geliyorsunuz. Şimdi Allah teknik sıkıntı yine. Şimdi böyle adlarınız mı? Dörde basıyorsunuz. Ağırlığı takıyorsunuz 100 tonu. Hemen birkaç kere zıplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın. 1, 2, 3. Bakın gördüğünüz gibi tam 320 jump verdi. Bu hileyi de kullanabilirsin. Ben bu hileyle çok jump kastım. Vallahi acayip jump kastım. Yani bu hile olmasa ben 60 bin jump'ı nasıl kasardım abi? 60 bin jump'ı nasıl kasardım? Bu hile arkadaşlar, ay bu bakı kullanabilirsiniz. Allah yine yine. Bu bakı kullanabilirsiniz. <clears throat> Bak bence sizin çok işinizi yarayacaktır diyorum. Şimdi Allah bu burada adam vardı. Seni oyundan şu kaç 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 kaç. Çok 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 öldürecek adam var. Gördüğünüz gibi çok öldürecek adam var oyunda. Arkadaşlar buranın Space Quest var. Yani görevler. Görevler var. Şimdi sizlerle birlikte görevlere bakalım. Şimdi şunları basalım. Claim. Claim. Bunları bitirmişiz. Tamam. Bu kadar yeter. 300 kafası aldık. Bu kadar yeter abicim. Evet arkadaşlar, bugün videodan bu kadar. Görüşürüz.